Hemen ödevlere başlayalım. Şimdi saniyede 50 metre yol alan araç 2 saatte kaç kilometre yol alır demiş. Şimdi bize verilen saniyede 50 metre diyor değil mi? Saniye 50 metre. Şöyle yazalım biz bunu bak. 50 metre bölü saniye. Biz kime çevireceğiz bunu hemen? Kilometre bölü saat. 50 metre kaç kilometredir? Ne yapıyorduk? 1000'e bölüyorduk değil mi? 50 bölü 1000. Saniyeyi saate çevireceğiz. Hemen saniyeyi de saate çevirelim. Bir saniye kaç saatti? Videoda yapmıştık. 1 bölü 3600. Hemen 50 bölü 1000 çarpı 3600 bölü 1 dedik. Şunlar gitti, bunlar gitti. Şunlar da gider. 36 ile de 5'i çarparsanız kaç çıkar? 108 kilometre çıkar. Ama bize 2 saati sormuştu. Bu 1 saat değil miydi? O zaman hemen 180'i de 2 ile çarparız. Cevabımız kaç çıkar? 360 kilometre çıkacakmış. Geçtik. Bir raftaki kırmızı kitapların mavi kitaplara oranı 3 bölü 7'dir diyor. Hemen kırmızıyı yukarıya, maviyi de aşağı yazdık. 3 bölü 7 oran ne demek? Yukarısı 3 katmış, aşağısı 7 katmış. Hangisi bu kitapların toplam sayısı olabilir? İkisinin toplam kaç kat olması lazım? 10 kat değil mi? 10 kat, yani 10'un katı. Hangisi 10'un katı? Tabii ki Bursa, yani 30 onun katı olabilir. Saatte 40 kilometre giden araç 10 saniyede ne kadar yol alır? Şimdi 1 saatte kaç kilometre gidiyor? 40 kilometre 1 saat. Neye çevireceğiz bunu? Saniyede kaç metre yol aldığına bakalım, tamam mı? Kaç metre? Peki 40 kilometre, hemen 40 kilometreyi metreye çevirelim. 40 kilometre kaç metredir? 40 bin metredir, değil mi? Çünkü binle çarpmamız lazım. 1 saat kaç saniyedir? 3600 saniyedir. Şunlar gitsin, bunlar gitsin. Tam bölünüyor mu? Hemen bakalım. Muhtemelen tam bölünmeyecek. Ama en son 10'la çarpacağız değil mi? Yani şöyle yapalım. Sadeleştirelim isterseniz. 400'ü 2'ye bölelim 200. Bunu da 2'ye bölelim 18. Bir daha 2'ye bölelim 100. Bir daha 2'ye bölelim 9. 100 bölü 9. Bize 10 saniyeyi sorduğu için 10'la çarpalım. O zaman cevabımız da kaç olacak? 1000 bölü 9 metre olacak. Bunu da metre cinsinden sormuş olalım. Tamam mı? 40 kilometre bölü 1 saat dedik. 40 kilometreyi metreye çevirdik. 40.000. 1 saat saniyeye çevirdik. 3600, sıfırlar gitti. 400 bölü 36 kaldı. 2'ye böldüm 200, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 100, 2'ye böldüm 9, değil mi? Bundan sonra da bu da 10 saniyeyi sorduğu için 10 ile çarptık. 1000 bölü 9 metre kadar yol alacakmış.
Birimli birimsiz oran şeklinde yazalım demiştim. 50 metre bölü saniye bak farklı olduğu için bu ne olacak? Bu tabii ki birimli olacak. Dakika bölü saat, dakika bölü saat birbirinden farklı gibi dursa da birbirine dönüştürülebileceği için birimsiz orandır. Tamam mı? Birimsizdir. Dakika bölü saat yine birbirine çevrilecek şeyler olduğu için birimsizdir. Litre bölü saat farklı, çok farklı. Yani birbirine çevrilemez de o yüzden bu nedir? Birimlidir. Litre bölü metre çok birbirinden farklı şeylerdir. Bu da birimli orandır. Dakika bölü litre de birbirinden çok farklı şeyler olduğu için yine ne diyeceğiz? Birimli oran diyeceğiz. Birbirine farklı olmasından ziyade birbirine çevrilebiliyorsa birimsizdir. Bakın metre bölü saniye çevrilemez değil mi? O yüzden birimlidir. Dakika bölü saat çevrilebilir, birimsizdir. Dakika bölü saat çevrilebilir. Litre bölü saat çevrilemez, birimlidir. Litre bölü metre çevrilemez, birimlidir. Dakika bölü litre de birimli bir oran olarak kabul edilir. Evet, bugünlük dersimiz ve ödevlerimiz de bu kadardı. Siz çalışmaya mutlaka devam ediyorsunuz gençler. Kendinize iyi bakın.